Hayvan avcılığı, yiyecek ve kürk gibi ürünler için milyonlarca yıldır yapılmaktadır. Bir zamanlar insanların hayatta kalması için gerekli ve tarihimizin ayrılmaz bir parçasıydı. Eğlence amaçlı, yani spor için yapılan avcılık, Asur krallarının yalnızca gösteriş için savaş arabalarıyla aslan avladığı zamandan beri, yani krallıklarının milattan önce 21. yüzyıla uzandığı dönemden beri yapılıyor. Roma hukukuna göre bir mülk sahibi arazisinde avlanma hakkına sahipti. 5. yüzyıldan 8. yüzyıl ortasına dek hüküm süren Merovenj Frank kralları ve onları izleyen Karolenj hükümdarları krallığı kendi mülkleri saydıkları için geniş kraliyet av alanlarını kontrol ettiler. Orta Çağ'da avcılık, güç, yetenek ve toplumsal statüyü gösteren saygın bir spordu. Haydi Orta Çağ'a geri gidelim ve kralların en sevdiği uğraşlardan biri olan avcılığa, avcılarına, avlanan avlara ve bu eski eğlenceyi çevreleyen geleneklere bir göz atalım. Orta Çağ çılgınlığına hoş geldiniz. Kralların sporu. Avrupa'da soylular, şövalyeler ve kraliyet ailesi avlanırdı. Onların sınıfındaki insanlar için bu zaten beklenen bir şeydi. Tabii ki bu sadece elitlerin bir eğlencesi değildi. Her topluluk bu işe katılırdı ve büyük çoğunluk, yani köylülerin %90'ı için avcılık bir zorunluluktu. Orta Çağ Avrupa'sında kilise hayatın her yönünü denetlerdi ve günah işleme düşüncesi büyük korku uyandırırdı. Tembellikten kaçınmak harika bir çözümdü. Şeytan boş eller için iş bulurdu. Bu yüzden özellikle yöneticiler için avcılık iyi bir panzehirdi. Richard Almond'un Orta Çağ Avcılığı kitabında belirttiği gibi sağlıklı, şiddetli ve eğlenceli egzersizin ideal tesellisini sağlıyordu. York Dükü Edward, yani Norwichli. Edward, Oyunların Ustası adlı eserini 1406-1413 arasında yazan 2. York Dükü, tembelliğin insanları bedensel şehvet ve zevk hayallerine sürükleyeceğine inanıyordu. Asilzade çocuklarının çok küçük yaşta avlanmaya gitmesi beklenirdi. York Dükü, yani İngiltere Kralı 4. Henry'nin kalp tazılarının ustası olan Edward şöyle demiştir, alıntı yapacak olursak: bir adamın iyi bir avcı olmasını istiyorsanız önce 7 ya da 8 yaşını geçmiş bir çocuk olması gerekir. Bazı edebiyat eserlerinde genç asilzadelerin avlara katılmasının önemi vurgulanır.
Örnek olarak Tristan Destanı ve Warwick'li Guy şiiri verilebilir. Bu kurgusal kahramanların hayatları gerçek dünyaya da yansımıştı. 1251'de 10 yaşındaki İskoçya Kralı 3. Alexander York yakınlarındaki Galtrees ormanında, 1433'te ise 12 yaşındaki İngiltere Kralı 4. Henry Bury St. Edmunds'ta avlanıyordu. Bu bir gencin eğitiminin önemli bir parçasıydı. Din ve görgü kurallarıyla birlikte neredeyse doğumdan itibaren öğretiliyordu. Avcılık bir çocuğa atı nasıl idare edeceğini, silahları nasıl kullanacağını, strateji oluşturmayı ve araziyi değerlendirmeyi öğretirdi. Gerektiğinde avdan savaş alanına aktarabilecekleri becerilerdi bunlar. Hound Dog. Hem Fransa'da hem de İngiltere'de avlar iyi planlanmış etkinliklerdi. Hunt par force, uzun mesafe veya dayanıklılık avı olarak bilinir ve herkesin belirli bir rolü vardır. Av sırasında hata yapan biri kolayca kaybolabilirdi ve bu da birimin geri kalanını tehlikeye atardı. Par force avcılığın en soylu şekli sayılırdı. Foix Kontu 3. Gaston 14. yüzyıl sonunda avcılık kitabını Livre de Chasse yazdı. Avcılıkla ilgili bu el kitabı türünün en önemli eserlerinden biri sayılır. Gaston için avcılık en büyük hayvanı öldürmekten ziyade ritüel, süreç ve canavarları soylu ve nazikçe öldürmekle ilgiliydi. Ormanların büyük kısmı kralın yetkisi altındaydı. Orman yasaları gereği sadece özel lisanslılar avlanabiliyordu. Oysa orman sakinlerinin de geleneksel avlanma hakları vardı. 15. yüzyıl başında yazdığı Master of Game'de York Dükü Edward of Norwich av köpeklerini efendisine sadık, akıllı, nazik, bilgili, güçlü, zeki ve harika koku alma yeteneğine sahip olarak tanımlar. Sonuç olarak o av köpeğinin Tanrı'nın yarattığı en akıllı ve bilgili hayvan olduğuna inanıyordu. Orta Çağ avlarında genellikle tazı, mastif, soyu tükenmiş alant ve koşucu av köpeği kullanılırdı. Her birinin özel amacı vardı. Bazı avlarda birkaç ırk birlikte kullanılırdı. Tabii ki tazı hızı ve avını yere sermedeki yeteneğiyle mükemmeldi. Av havadayken bile bunu başarabiliyordu. Daha ağır alauntlar domuz ve ayı gibi güçlü hayvanlar için daha uygundu. Şasi kapağındaki çizimlerde ağızlıklı ve zımbalı tasmalar taktıkları görünüyor. Gaston'a göre büyük avlar için iki ırkı da götürmek en iyisiydi. Tazılar daha hızlı olduğu için avı önce yakalayabiliyordu ve Alaunt ise daha güçlü olduğu için onları alıntı yapacak olursak bulunabilecek en iyi 3 tazıdan daha iyi tutabiliyordu.
Kraliyet Kanı. Çoğu et, ister en büyük ve en değerli olan kızıl geyik olsun, ister alageyik ya da en küçük olan karaca olsun, geyiklerden sağlanıyordu. 13. yüzyıl Alman şövalyesi Gaisenus, geyik avı sanatı üzerine Latince De Arte Venandi adlı eseri yazan bir doğancıydı. O, iyi okay atmak, koku köpeklerini kan izini takip edecek şekilde eğitmek, okçuları doğru konumlandırmak ve rüzgarı gözlemlemenin bir avcının gerekli yetenekleri olduğunu belirtmiştir. Taze et sağladığı için, özellikle de sonbaharda birçok evcil hayvan zaten kesilip tuzlanmış olabileceğinden kışın geyik etine sürekli bir talep vardı. Avcılığın ustasında Kral Edward II'nin geyik eti için avcılarını İngiltere'nin ormanlarına gönderdiği belirtilir. Edward, kalp, erkek ve dişi geyik bulmak için tazı başavcısını, av köpeklerini ya da tavşan avcılarını gönderirdi. Sadece 1315 Temmuz'unda 2 günde Edward 33 park, av alanı ve ormanda 648 geyiğin öldürülmesini emretti. Aslında kralın ihtiyaç duyduğu av miktarı o kadar fazlaydı ki avcıları geyikleri ağlara sürerek toplu halde kesiyordu. Bu, soyluların beklediği sportif bir eğlence olmaktan uzaktı. Yetişkin erkek kızıl geyik, yani hart olarak bilinen hayvan tüm vahşi hayvanların kralı olarak kabul edilirdi. Eğer hart en asil avsa yaban domuzu tam tersiydi. Geyik, güzel, zarif ve cesur sayılır, kalbinde korkudan ölmesini önleyen bir kemik olduğuna inanılırdı. Öte yandan yaban domuzu devasa, çirkin, siyah ve köpeği, atı veya insanı öldürebilecek kadar güçlü, korkusuz bir yaratıktı. Gaston 3.'ye göre yaban domuzu bir insanı ya da hayvanı en hızlı öldürebilen hayvandır. Çünkü aslan veya leopar bunu tek darbede yapamaz şeklinde tanımlanır. O yaban domuzunu tek darbeyle ya da bir bıçakla öldürür. O vahşi bir hayvandır, gururlu ve tehlikelidir. Çünkü onun bir adamı dizinden göğsüne kadar yarıp öldürdüğünü, adamın tek kelime etmeden yere yığıldığını gördüm. Beni de sık sık yere sermiştir. Atımla birlikte, atımı öldürerek. Avrupa'nın her yerinde avlanan yaban domuzu özellikle Almanya'da ve İber Yarımadası'nda çok popülerdi. Portekiz Kralı 1. João yaban domuzu avlamayı severdi. Ancak domuz onu görüp öfkeyle tepki verirse hazırlıklı olması ya da tehlikeyle karşılaşacağı konusunda uyarılırdı. Orta Çağ'da birçok köylünün istediği zaman cinsiyet değiştirebildiğine inandığı tavşan özellikle İngiltere'de çok değerli bir avdı. Gaston onu muhteşem bir küçük yaratık olarak tanımlamıştı. Muhtemelen kandırılamaz ve yakalanamayacak kadar hızlı olduğu için. Tavşan asla düz bir hatta koşmazdı, kurnaz ve zekiydi. Öyle ki alıntı yapacak olursak dünyada hiçbir adam bir tazının onun izini sürüp bulabileceğini söyleyemezdi.
Kralın avının ustası gibi Lord Şahinci görevi de kraliyet sarayında yüksek bir pozisyondu. İster gökdoğan, ister daha iri Gay Şahini, genellikle çift olarak uçurulan Lanner, Kuzey Afrika'dan Alfanet, Arap Seeker ya da sevimli küçük Merlin olsun, bir şahinin barındırılması, eğitilmesi ve bakımı pahalı bir işti. Sahada avlanmaya hazır olduklarında bu ölümcül kuşlara saatler ve ciddi para harcanmış olurdu. Kuşları geri getiren dog ve spaniel köpekleriyle birlikte çalışan Şahin'in ördekleri, sülünleri, keklikleri ya da balıkçıl ve turna gibi daha büyük kuşları avlaması mümkündü. Kutsal Roma İmparatoru Frederick I, Şahinlikle ilgili ilk antlaşma olan kuşlarla avlanma sanatını yazan kişi olarak, yanında alıntı yapacak olursak, mücadele eden avı şahine zarar vermeden önce yakalayabilecek orta boy bir tazı götürülmesini tavsiye etmiştir. Tatsız olan Gaston'a göre çoğu insanın gördüğü kurtlar kırsal alanlar için tehdit oluşturuyor. Bazen inek kadar büyük hayvanları öldürebiliyor. Bu nedenle kolayca koyun veya keçi götürebiliyorlardı. Orta Çağ yazılarında insanları düzenli besin kaynağı olarak kullanan tek hayvan olarak anılmışlardır. Yaşlı, dişsiz ve yavaş kurtlar bile fırsat bulursa küçük bir çocuğu kaçırabilirdi. Kurtlar genellikle yürüyen orduları takip ederek geride kalan hayvan leşleri ve ölü atlarla beslenirlerdi. Orta Çağ insanları için ölü kurt pek işe yaramazdı ancak bazı halk ilaçlarında bazı kısımları kullanılırdı. Sertti ve postu sıcak eldivenler ile pelerinler için mükemmeldi fakat çoğu kişi üzerinde hep hayvan kokusu olduğunu söylerdi. Bu yüzden spor amaçlı değil, pratik nedenlerle öldürülürlerdi. Genellikle tuzaklarda ya da gerektiğinde topluca avlanarak. Tilki, tavuk veya kaz gibi evcil kuş sahiplerince haşere olarak görülür, korkulur, nefret edilir ve sürekli avlanırdı. Su samuru da açgözlü, kurnaz ve balık havuzu sahipleri için tehdit olarak görülürdü. Kazara ölüm. Orta Çağ'da birçok şey gibi avcılık da tehlikeli bir eğlence olabilirdi. 9. yüzyılda Bizans İmparatoru Basil I avda kemeri bir geyiğin boynuzlarına dolanınca öldü. Hayvan onu ormanda yaklaşık 26 kilometre ya da 16 mil boyunca sürükledi. Beklendiği gibi Basil ateşe yakalanıp kısa sürede hayatını kaybetti. 12. yüzyıldan başka bir Bizans imparatoru avda öldü. İkinci Yannis Komnenos, Kilikya Toros dağlarında yaban domuzu avlarken yanlışlıkla zehirli okla kendini yaraladı. Yara enfekte oldu ve Yannis muhtemelen sepsisten birkaç gün sonra 1143 yılının Nisan ayında öldü.
Daha hafif bir not olarak, Orta Çağ'da okuma yazma bilenlerin çoğu avlanırken tek boynuzluya rastlamaktan ren geyiği gibi egzotik bir hayvana rastlamaktan daha fazla şaşırmazdı çünkü herkes tek boynuzluların varlığına inanıyordu. Orta Çağ çılgınlığının bu bölümünü izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz abone olun. Her cuma benzer videolar paylaşıyoruz. Herkese harika bir hafta, hoşça kalın.